17. lema, birinci nota. Nota dediğimiz zaman bu müzikteki olan notalar değil. Bu devletlerin kendi aralarında bir cihette ultimaton diye ifade ettiğimiz sınırlarını çizdiği ve kırmızı çizgileri haddini aştığını ifade etmek için savaş öncesi bazı hatırlatmalar. Şimdi insan da ebedi aleme giderken o ebedi alemin kendisi için bir istirahat döşeği, rahat ve huzurlu bir alemin kapısı olması için insanın en nihayetinde mücadele etmekle mükellef olduğu baş düşmanı kimdir? A'da aduvuka nefsikalleti beyne cembeyk diyor. Senin en zararlı düşmanın iki kanadını adeta kuşatmış nefsindir. Nefis her vakit şeytanı dinler ama bizim nefsimiz şeytandan daha zararlı bize. Asıl meselemiz o yani. Ve her vakitte bizimle birlikte. Dünya hayatına ruhumuza takılmış, ölürken de ruhumuzdan ayrılıyor değil mi? Eğer gerçekten kıymetdar bir insan ise cennete temiz nefisler girecek diyor. Cenab-ı Hak cennette o ruhla nefsi birlikte cem edecek. Aynı kategoride olmayıp ebedi azabı seçenlere de ölümsüzlük hakikatini tattırdığı için Cenab-ı Hak o nefse de ebedi azabı o ebedi olan ruhla birlikte hemdem edecek. Buna binaen rahmetim gazabımı geçmiştir diyor. Cennette sonsuz ve ebedi olacaklar ve lezzetleri her daim artacak. Ehl-i cehennemin azabı ise onlardan bir an dahi hafifletilmezken ateşe ülfet edecekler. Bu da onun rahmeti. Rahmeti binihayenin, rahmeti sonsuz olanın bir nevi rahmeti. Evet, Bediüzzaman Hazretleri de nefsini ıslah edemeyen başkasını ıslah edemez demişti değil mi? Ve önce nefsimden başlarım diyor. Önce nefsinden başladığı cümleyi bizim için adeta sesli ifade ediyor. Benim nefsime söylediklerimi sen de kendi nefsine söyle. Ben kendi nefsime söylediğim cümlelerle nefsim ıslah oluyor. Sen de o sözlerle birlikte kendi nefsini ıslah edebilirsin. Kendi nefsime hitaben demiştim. Ey gafil Said. Abilerim bazıları kitap okurken ey gafil Said deyince keçeli diyor, kendi ismini koyuyor. Yani gafil Said, Said Allah'ın razı olduğu kul demek. Kur'an'da Saidun şakiyun diyor. Saidler ve şakiler. Feminhum saidun şakiyun. Evet, ey gafil Said, ey gafil Bahattin diyeceğim. Sen de Furkan diyeceksin. Bana yakışıyor ama sana yakışmıyor herhalde. Bil ki şu alemin fenasından sonra hem içinde bulunduğun alem hem de senin iç alem. İki türlü alem var değil mi? Hem öyle bir alemin içerisindeyiz. Yani Muhammed Ali'nin aleminde şu an ben olduğum gibi benim alemimde de şu an Muhammed Ali var. Ama iç alemimizde farklı alemler var. Ama aynı odada bulunuyoruz. İki alemi cem etmiş vaziyette bulunuyoruz. Hissiyatlarımız farklı, bakış açılarımız farklı.
Düşüncelerimiz farklı, nazarlarımız farklı. Evet, bil ki şu alemin fenasından sonra sana refakat etmeyen, yani seninle birlikte gelmeyen, mezara üç şey gider diyor. Nedir o üç şeyler? Kişiyi sevenler, akrabaları, talikatı. Sonra malı da beraber gider, bir de ameli gider. Mezara kadar. Varsa o adamın dünyevi rütbeleri nereye kadar? Kabre kadar. Bunların ikisi geri döner, biri kalır. Mesela çok zengin iş adamları şu anda onlar kredi kartını kullanıp istediği şeyleri yiyemiyorlar. Para transferleri yapamıyorlar. Hayır hasanat yapmak istiyorlar ama yapamıyorlar. Mezarda o sistem daha gerçekleşmedi. Nasıl yapabilir? Talimat verirse. Ne zaman hayattaysa o talimatları verecek. Ondan sonra emin olun mezara kadar geliyor onlar. Öyle bir koridor var. Cari olarak onu devam ettiriyor. Köprüler, haneler, çeşmeler, camiler değil mi? İnsanlığa faydalı olan bir şeyler yapılınca ilim erbaplarının, medreselerin ziyade edilmesi hep sadaka-i cariye hükmünde insanların istifadesine sunulur. Bakın, insanın malı insan öldükten sonra onunla birlikte gelmiyor, artık o mala onun müdahalesi olmuyor. Akrabalarının hiçbiri onunla birlikte o mezarın içerisine girmiyorlar. Sadece ne giriyorlar? İşte burada oturdum bir saat sohbeti böyle bazen severek, bazen yorularak, bazen de uyuyarak dinliyorsun ya, o da seninle birlikte geliyor. Belki pijamayla dahi olsa huzur-u ilahiyeye durup abdest alıp uykunun en tatlı yerinde Allah'la buluşuyorsan o da seninle birlikte geliyor. Bunlar ve bu benzeri olan ameller kabirde senin muhafız memurların. Seni koruyorlar. Azap meleklerine karşı, kabrin yalnızlığına karşı, dehşetine karşı. Demek ki bunlar sana refakat ediyorlar. Ama diğerleri refakat etmiyorlar. Refakatçılar çok seviliyor değil mi hastanelerde mesela bilhassa. Adamın bazen çok sevdikleri gelmiyor ama bakıyorsun ki çok değer vermediği insan ona refakat ediyor. İşte biz de amellerimize çok değer vermiyoruz ama sonunda anlayacağız onların ne kadar değerli olduğunu. Evet, sana refakat etmeyen ve dünyanın harabı ile senden müfarakat eden bir şeye kalbini bağlamak sana layık değil. Hususan senin asrının inkırazıyla seni terk edip arka çeviren ve bağsus berzah seferinde arkadaşlık etmeyen ve hususan seni kabir kapısına kadar teşyi etmeyen, hususen bir iki sene zarfında ebedi bir firak ile senden ayrılıp günahını senin boynuna takan, hususan senin ramına olarak husuli anında seni terk eden fani şeylerle kalbini bağlamak kâr hakkı değildir.
Ne diyor üstadımız? Fani, faidesiz ömrünü baki, semeredar, uhrevi yapmak ister misin? Geçici bir dünya hayatı. Bu dünya hayatı dediğimiz vakit bilhassa ahir zaman ümmeti için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle bir cümle kullanıyor. Diyor ki onlar dünyaya dalacaklar, ahireti unutacaklar. Cenab-ı Hak ve mâ hayâted dünya illa meta'ul gurur diyor. Onlar dünya metalarıyla gururlandılar. Yani sadece gururlanan firavunlar, karunlar, şeddatlar, nemrutlar değil. Mal, mülk, onların kendilerini ebedileştirdiğini zannettiler. Dünya hayatına bağlanma noktası kişinin kalbiyle alakadar değil mi? Ümmetimin de diyor malı ile kalbi arasında bir irtibat var. Malı neredeyse kalbi de oraya muhabbet ediyor. Bizim bu derste asıl aradığımız ve bulmak istediğimiz netice veya sonuç, biz bu dünyaya niye aldanıyoruz? Allah'ın nezdinde eğer dünyanın kıymeti olmuş olsaydı kafirlere bir yudum su dahi vermezdi Cenab-ı Hak. Kafirlere bir yudum dahi su vermeyeceğini ifade etmekle birlikte biz nasıl olur ki kafirlerden daha çok bu dünyaya muhabbet ediyoruz? Neden aldanıyoruz? Biliyoruz ki ahiret hayatı bakidir. يَسْتَحُبُّونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا diyor alel ahire. Yani bilhassa bu kafirlere bakan bir ayettir. Ekser kafirlerdir dünya hayatını kabul edip ahiret hayatını tercih edenler. Elmasçı bir Yahudi gibi diyor Bediüzzaman Hazretleri. Cam parçalarını baki elmaslara tercih ederler diyor. 7'sinden 70'ine kadar damarımıza dokunmuş. Dünya deyince sadece mal mı? Makamlar, mevkiler, şöhretler, incizaplar diyelim yani. Cezbeler, bizi çekenler. Halbuki ne kadar üst düzey veya alt düzey olsa dahi bunların kendilerine göre bir ışıkları var. Dünyevi olan ışıklar ahiret menzillerini aydınlatamazlar. En şiddetli aydınlıklar kabrin içine nur veremezler. Öyle bir nura sahip olmamız lazım ki o nur bizi kabrin karanlığından, berzahın karanlığından, hatta bizi mahşerin karanlığından kurtarsın. Eğer o nur yoksa bizde, dünyamızda da karanlık, ahiretimizde de karanlık olarak geçireceğiz. Allah o nuru ziyadesiyle namütenahi bir şekilde istifade etmeyi ve mahşer aleminde doğuyu batıyı aydınlatacak kadar öyle nurların verildiği kullarından eylesin bizleri. Evet, ey gafil Said diyor üstadımız. Bil ki Galat-ı his nevinden, yani hislerin yanılması olmuş. İnsan nereye muhabbet edeceğinin değerlendirmelerde, ölçülerde hep yanlış hatalar yapılmış. Galat-ı his nevinden gayet muvakkat dünyayı, geçici olan dünyayı la yamut ve daimi görüyoruz. İnsan diyor üstadımız ebede mebustur. Yani ebed için yaratılmıştır. Mebus milletvekili.
İşte bizler de ebediyet memleketinin vekilleriyiz inşallah. Allah bizi yokluk karanlıklarından vücut sahrasına attı. Cehenneme giren Ebu Cehil dahi ebedidir ateş içerisinde. Ama sen dahi inşallah, ben dahi inşallah cennete dahil eder Allah bizi. Bizler dahi ebediyiz. O ebediyet, ebedi olma ve sonsuzluk arzusunu ve o arzunun içinde Cenab-ı Hak kalbimize yerleştirdiği için vatani aslimiz olan cennette bu arzuyu tam bitamamiha istifade edeceğimizi ama dahi oraya gitmezden evvel bu hissiyatı dünyada dahi Allah verdiği için biz o ebediyet arzusunu sevdiğimiz bu dünyaya hasrı nazar ediyoruz. Hani üstadımızın ikinci lemada şöyle bir cümlesi var. İnsan diyor fıtratında bekaya karşı gayet şiddet bir aşk var. İnsan fıtratında, yaratılışında bekaya karşı gayet şiddet bir aşk var. Hatta her sevdiği şeyde kuvve-i vahime cihetiyle, yani vehmettiği, vehim kuvveti, zan dediğimiz, aslında öyle değil ama öyle zannetmekle. Kuvve-i vahime cihetiyle bir nevi beka tevehhüm eder. Sonra sever. Sevdiklerini ebedi olarak düşünür. Ebedi olduklarını düşündüğü gibi kendisinin de ebedi olduğunu düşünür bu alemde. Akıl cihetiyle dünyanın harabiyetini, kıyamet-ü kübranın kopacağını bilse dahi his cihetiyle yanılıyor. Yani aklın kabul ettiğini hissin kabul etmeyebiliyor. Hissin yaptığı öyle hatalar var ki akıl süzgecinde gereksiz ve tezat düşüyor. Tuhaf geliyor yani. Dünyanın adeta vücudumuzdaki zerrelerin, hücrelerin dahi öldüğü ama vücudumuzun devam ettiği bir hengame düşündüğümüz gibi. Bizim hissimizde öyle bir bizi aldatan, bizi ebediyet imtihanını kaybettiren ince derin bir mana var ki biz devam eden dünya ile kendimizin de devam edeceğini zannediyoruz. Onun için diyor ya üstadımız, eyvah aldandık diyor. Bilhassa aldananlar bu sözü söyleyecekler. Şu hayatı dünyeviyeyi sabit zannettik diyor. Müstakar, istikrarlı, devam eder. O zan sebebiyle diyor bütün bütün zayi ettik. Şu güzeranı hayat bir uykudur, bir rüya gibi geçip gitti. Bak seneleriniz geçti değil mi? Rüzgar gibi. Şu temelsiz ömür dahi bir rüzgar gibi uçar gider. Onun için hakiki ömrünü diyor bulunduğun an, Geçmişini düzeltemiyorsun ama geleceğini düzeltebilirsin. Geleceğini düzeltmek için de anını onun istediği ve razı olduğu şekilde değerlendirmek gerekiyor. Evet, insanda bu his olduğu için sevdikleri şeylerde bir nevi bekayı tevehhüm eder, sonra sever. Ne vakit zevalini düşünse veya görse derinden derine feryat eder. Kalbinden her bir sevdiği mevcudat için adeta bir ipler misali bağlar kurulur, hisler misali. Zevalini görünce o aradaki bağlar kopuyor. Damarların kesilmesi gibi, iplerin kopması gibi her kopan ipler, bağlar kalbe dehşetli azap veriyor. Ne vakit zevalini düşünse veya görse derinden derine feryat eden, bütün firaklardan gelen feryatlar, aşk-ı bekadan gelen ağlamaların tercümanlarıdır. Eğer tevehhüm-ü beka olmazsa muhabbet edemez. Demek ki nisyandan ibaret olan insan eğer bu hissiyat ile yaşasa gerçekten ecelin ensesinde olduğunu her an hisseden adam bu dünyada çok gereksiz işlerle meşgul olamaz. Gafil olması mümkünatı yok. Onun için bazen çok günahkar bir insan dahi günahlarını unutuyor. Yoksa o günahlarla birlikte sürekli yaşasa dünyayı kendine zindan ediyor. Cehenneme girmeden dünya zindanına giriyor. Evet, ey gafil Said, bil ki Galatı hisnevinden gayet muvakkat dünyayı la yemut ve daimi görüyorsun. Etrafına ve dünyaya baktığın zaman bir derece sabit ve müstemir gördüğünden, istikrarlı gördüğünden, fani nefsini de o nazar ile sabit telakki ettiğinden, yalnız kıyametin kopacağından dehşet alıyorsun. Bir vakit böyle insanlar çıkmışlardı. Kur'an-ı Kerim'de şifreler bulduk. Falan zamanda kıyamet kopacak. Çok geçmiş zamanlarda. Şimdi insanlar her an ölebilirler ve her an ölebildikleri potansiyeli oldukları halde şimdi desek 100 sene sonra kıyamet kopacak, kendi ölümünü düşünmeyip dünyanın ölümüyle meşgul oluyor. Hani bazen deriz ya, Hüseyin öleceğiz biliyor musun? Herkes ölecek abi bak. Kendi ölümüyle değil, başkasının ölümü ona kuvvet veriyor sanki. Halbuki başkası ölmüş, sana ne fayda veya ne zarar? Ama el mevtu hakkın diyor. Ölüm haktır diyor, seni titretiyor. Ne diyor üstadımız? Musibette teselli dedikleri şey kabrin öbür tarafında pek esassızdır diyor. Burada taziyeye gelen çok olur. Hadi kabirde taziyeye gitsinler. Var mı öyle? Allah'ı gerçekten razı eden kullara melekler de taziyeye gelir. Hoşnut ederler, mutlu ederler. Yeter ki onu razı etmek. Çünkü öyle bir Allah'ımız var ki Cenab-ı Hakk'ın kuluna merhamet ettiği en adeta merhametinin ziyadesiyle en fazla gösterdiği yer kulun kabre girdiği andır diyor.
Bütün sevdiklerinden kopardıktan sonra şefkate bakın Cenab-ı Hak'taki, merhamete bakın. Onun için Üstad diyor ya, o Allah ki seni senden ziyade düşünür. Peygamberimiz bizi çok düşünür diye geçen derste bahsettik değil mi? Rauf ve Rahim isimleriyle birlikte onun şefkatinden, merhametinden, refetinden bahsettik. Allah peygamberine böyle beşeriyet tahtında bu şefkati, merhameti verirken kendi şefkatin kaynağı, merhametin kaynağı acaba nasıl merhamet edecek? Ey rahmeti sonsuz olan, merhameti sonsuz olan kim sınır koyabilir? Yani sırf onun merhametini ve sonsuz o şefkatini görmek için bile ahirete gidilmesi lazım. Burada durulmaması lazım. Yalnız kıyametin kopacağından dehşet alıyorsun. Şimdi Hoca Nasreddin'e soruyorlar ya, hocam diyorlar, kıyamet ne zaman kopacak? O da diyor hangisi? Kaç tane kıyamet var hocam diyor. 2 tane diyor. Hanım ölürse diyor küçük kıyamet. Ben ölürsem büyük kıyamet. Ama bütün insanların imtihan sahnesini kapatacak o kıyamet-ü kübra mevzusunu yapmıyor değil mi? İnsanın ölümü, vakti, eceli muayyendir, tayin edilmiştir. O tayin edilmiş olan için endişe etmek gerekiyor. Ama o his insanı aldattığı için Efendimizin bir hadisinde şöyle ifade ediliyor. 2 tane taş attı diyor Efendimiz. Birini uzak, birini yakın yere. Uzak attığı yer diyelim Serkan kardeşin yeri kadar diyelim, kıyas edelim. Yakın atılan taş ise Eren kardeşin yanına düşmüş. İlk attığım taş diyor insanın diyor emelidir diyor. Gayesi, amaçları. Bazı dünyalık planlar yapan insanlar var ki inanın onlara ömür 70-80 sene yetmez. 500 sene yaşaması lazım. Adam hedefini çok büyük tuttuğu için yakına düşen o taş ise diyor ecelidir. Ecelini çok düşünmüyor yani. Ecelle emelin arası ne kadar açık olursa dünyaya bağlanma noktası da o nispette artıyor. Bu formül bana ait ama. Bu benim istihracım yani. Beğenmeyen çöpe atabilir. Fani nefsini de o nazar ile sabit telakki ettiğinden yalnız kıyametin kopacağından dehşet alıyorsun cümlesine yine birinci mektupta bu cümleye yakın manada ayetle başladığı başka bir cümle var. Diyor ki nasuhullaha fe ensahum enfusahum ulaike humul fasikun. Sırrına mazhar olup nefsini unutup hayatın zevalini düşünmeyerek hususi kararsız dünyasını aynı umumi dünya gibi sabit bilip kendini de la yemut farz ederek dünyaya saplansa, şedid hissiyat ile ona sarılsa onda boğulur gider.
Yani Cenab-ı Hak diyor ki ayette, Allah'ı unutanlar gibi olmayın ki onlar Allah'ı unuttular. Çünkü dünyaya çok fazla muhabbet edince insan Allah'ı unutuyor. Allah da onlara kendilerini unutturdu. Bir insan kendisini nasıl unutur? Nereden geldiğini unutan kendini unutmuştur. Nereye gidiyor ve vazifesi nedir? Aklı yerinden çıkmış bir adamdır mı? Kendisinin kim olduğunu bilmiyor. Kendisini gönderenin ve bu alemdeki vazifesinin ne olduğunu ve gideceği alemdeki vazifesinin de ne olduğunu bilmeyen bir insan bu alemin hikmet ve gayesini bilememiştir. İmtihanı kaybeder Allah muhafaza. وَمَا حَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben insanları ve cinleri yalnız bana iman ve itaat için gönderdim. Yani iman dediğimiz nokta Allah kendisinin bilinmesini istiyor. Allah tanınmayı istiyor. Allah imtihan sahasına koyduğu kulunun hangi hikmetlere binaen bu aleme getirmesi ve götürmesi ve vazifesinin ne olduğunu bildiriyor. Tabi bu hikmeti unutan adam kıyametin kopacağından dehşet alıyor. Demek ki imanlı bir insan ki kendi ölümünü unutup imanla birlikte kıyametin ölümünden dehşet alıyor. Güya kıyametin kopmasına kadar yaşayacaksın gibi yalnız ondan korkuyorsun. Aklını başına al. Demek ki hissiyatla insan hareket ettiği vakit akıl başından çıkıyor. Evet, aklını başına al, sen ve hususi dünyan daimi zeval ve fena darbesine maruzsunuz. Mevlana'nın tabiriyle öyle alemler gelip geçiyor ki senden farkında değilsin. Üstadın ceddu imanekum bi la ilahe illallah hadisinin sırrını bir mana ifşa ettiği noktasıyla insanın vücudundaki hücreler 6 ayda bir beyin hücreleri haricinde ne yapıyorlar? Değişiyorlar. Senede ise beyin hücreleri dahil hepsi gidiyorlar. Ve bu gidenler olduğu halde sen devam ediyorsun. Bedeninde dahi ölümler var. Her bir hücrenin selası olmuş, farkında değilsin. Anca yaşlanınca, kırışıklar artınca, ihtiyarlayınca diyorlar ki saçına aklar geldi, yüzüne kırışıklıklar geldi. Alameti gidicisin diyor. Halbuki yüz binlercesi gidiyor. Yerine de gelenler var. Zerrat ordusuyla yürütüyor Allah bizi. Senin bu galat hissin, yani bu hislerin yanılması ve mağlatan, yani saçmalaman adeta şu misale benzer ki bir adam elinde olan ayinesini, aynasını bir hane veya bir şehre veya bir bahçeye karşı tutsa, misali bir hane, bir şehir, bir bahçe O aynada görünür. Kamerayı açsak böyle ayna gibi böyle herkesi göstersem bunun içinde değil mi? Boyutunu yukarıya çıkarsam bazen fotoğraf çektiriyoruz. Herkes bunun içerisinde. Aynen bunun gibi bir aynanın içerisinde koca odanın insanları ve eşyalarını dahil ettiği gibi bunu bir bahçeye de tutsan oradaki eşyayı, çiçekleri, ağaçları, yaprakları, meyveleri, orada bulunan mevcudatı dahil ettiği gibi bir şehre de uzaktan tutsan değil mi? Onu da onların içerisine koyacak. Hatta bırakın şehri, gökyüzündeki güneş bile içerisinde beliriyor değil mi? Bir aynada. İşte bir bahçe o aynada görünür. Edna, yani küçük bir hareket ve küçük bir tagayyür, yani değişim. Aynanın sallanması veya aynanın kırılması, aynanın eğilmesi, aynanın renk değiştirmesi. O aynenin başına gelse o hayali hane ve şehir ve bahçede hercümerç ve karışıklık düşer. Şimdi ben buradan aynaya tuttum. Sonra oradan birisi bir taş attı. Elimdeki ayna kırıldı. Eyvah diyorum. Burada gözüken herkesin de camın kırılması misali her birinin de kafası kırıldı. Diyor muyum? Demiyorum değil mi? Çünkü buradaki aynadaki görünen sizler nasıl bir haldesiniz? Misali veyahut da şu toplumun ifade ettiği sanal diyor. Gerçek değil. Sığdıramayız siz oraya. Mümkünatı yok. Ama bu aynanın başına bir şey gelse size hiçbir şey olmuyor. Bahçeye de bir şey olmuyor. Eve de bir şey olmuyor. Şehre de güneş belirdi. Aynanın ikisini böldük. Ay yarılır mı mesela? Güneş yarılır mı? Yok. Yarılmaz yani. Demek ki aynanın başına gelenler içinde gözüktüğü şeylere hiçbir şey olmuyor. Hariçteki hakiki hane, şehir ve bahçenin devam ve bekası sana fayda vermez. Çünkü senin elindeki aynedeki hane ve sana ait şehir ve bahçe yalnız aynenin sana verdiği mikyas ve mizan iledir. Şimdi buradaki ayna kırıldı. Buradaki ayna kimi temsil ediyor? İnsanı temsil ediyor. Şu anda baktığım zaman aynen kameradaki, fotoğraftaki veya aynadaki görüntü gibi gözlerimin içinde değil misiniz? Öyle bir aynayım ki ayna sadece görüneni gösterir. Ben sizi gördüğüm gibi gördüklerime hissiyatlarım bile var, duygularım var. Farklı bir aynayım yani. Ama ben öldüğüm vakit size bir şey olmuyor. Aynen o aynanın başına gelen hadise gibi. Veyahut da şöyle değerlendirelim. Canlı yayın yapıyorlar. Birisi çıkıyor, ilahi okuyor. Kanal benim kanalım değil mi? İlahi okutturdum. Birazdan da Kur'an okuttururum. Şarkı söyletmiyorum. Söylediği yerde kamerayla birlikte yayını aldılar. Dev ekranda adam ilahi söylüyor. Hemen bir taraftan o dev ekrana taş geldi, kırıldı. İlahi söyleyen ilahi söylemekte devam ediyor değil mi? Aynen bunun gibi ilahi söyleyenin başına bir şey geldiği vakitte o dev ekranlarda hiçbir şey olmuyor. Başka ilahi söyleyenler gözükebiliyor. Başka eşyalar, başka sahneler, başka görüntüler onda devam ediyor.
Onun için devam eden dünya hayatında bizim alemimizdeki olan tahribat veyahut da aynanın kırılması dünyanın devamına bir engel teşkil etmiyor. Hisleri yanılıyoruz ve yanlış yapıyoruz. İşte o hissimiz bizi aldatıyor. Hangi his o? Geçici olan dünyayı devamlı görmemiz. Eşyaya baki olarak, yani bu devam edecek. Haşa bu dünya son bulmayacak. Devam eden insanlar gibi hem ben hem bu dünya devam edecek diye kendimizi aldatıyoruz. Senin elindeki aynedeki hane ve sana ait şehir ve bahçe yalnız ayinenin sana verdiği mikyas ve mizan iledir. Senin hayatın ve ömrün ayinedir, aynadır. Senin dünyanın direği ve aynesi ve merkezi. Senin ömrün ve hayatındır. Her dakikada o hane ve şehir ve bahçenin ölmesi mümkün ve harap olması muhtemel olduğundan her dakika senin başına yıkılacak ve senin kıyametin kopacak bir vaziyettedir. Madem öyledir, sen bu hayatına ve dünyana çekemedikleri ve kaldıramadıkları yükleri yükletme. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin.